BeyWheelz, we play to win, so launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. In our world, there are bays unexplored, powerful rivals and battles in store. Let the games begin, the team will fight to the end. BeyWheelz go together, defend. Sometimes it's unreal, but you just gotta deal. It's always the same when you're up against the game. BeyWheelz, we play to win, so launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. BeyWheelz.
O çocuğun nesi vardı? Onunla BeyWheelz maçı yapmayı reddettim diye.
Ah, hadi ama orada bir şehir olduğuna nasıl inanabilirsin ki? Bırak şehri, tek bir insan bile görmedim ben daha. Hı. Ah. Vahşi kanun kaçağı mı?
Evet, o isimde bir oyuncu var.
Öyle biri gerçekten de var. Herkesle çarpışırmış. Bir stadyum dolusu insanı bile yenebilirmiş. İnanılmaz derecede güçlü ve agresif bir oyuncu olduğu söyleniyor.
Vahşi kanun kaçağı mı? Uzun zamandır ondan haber alamamıştım. Buralara uğramıyordur diye düşünmüştüm ben de.
Ama duyduğuma göre yine ortaya çıkmış. Bu doğru, öyle değil mi?
Aa, ben de öyle duydum. Komşu şehirdeki bir grup oyuncuyu yenmiş.
Vahşi kanun kaçağı ha? O çocuğu gerçekten bulmak istiyorsan sen Miguel'e bak derim.
Sen Miguel öyle mi?
Demek burası San Miguel.
İşte güzel hareket.
Evet, güzel hareket. Evet, çok iyi.
Ha, bak hadi şimdi bunu izle. Yakaladım seni.
<laughs> Muhteşem değil mi?
İşte gördün mü? Çok iyiydi.
Vay canına, şuraya bak.
Bravo.
<laughs> Bakalım bu çocuklar beni eğlendirebilecek mi?
Bunu da sayarsak 3 eyalet turnuvasını üst üste kazanmış oldum. Ama bu sadece bir eyalet turnuvası. Elbette ben kazanacaktım. Asıl hedefim bir numara olmak. Bekle beni Estrella. Hepinizi yeneceğim. Beni duydunuz mu? Ha, bu da neydi böyle? Spor salonu da o tarafta. Ha? Ha? Buraya neler olmuş? Çocuklar. Hı? Ramon, Carlos, Esteban. Konuş benimle Ramon.
Önemli bir şey yok. Ben iyiyim Kovi.
Buraya neler olmuş böyle?
Bütün salona meydan okudu.
Bütün salona mı dedin?
BeyWheelz oyuncularının peşine düşen çocuk onları maç yapmaya zorluyor ve...
Ramon. Hı? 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 Ne cüretle bizim salonumuzu bu hale getirir, o çocuğa gününü göstereceğim.
Kovi!
Buraya ne oldu acaba? Ha?
Önüne baksana.
Hey dostum, esas sen önüne bak.
Ha? Sen Leon değil misin? Estrella'dan acımasız Leon. Doğru değil mi? Bunu sıradan bir BeyWheelz oyuncusu yapamaz. Bu imkansız. Bunu çok güçlü BeyWheelz'ı olan bir oyuncu yapmış olmalı.
Ne?
Umarım o sen değilsindir.
Abuk sabuk konuşma.
Bana cevap ver.
Sen beni sinirlendirmek mi istiyorsun yoksa?
Yapma Kovi!
Ha?
Ha?
Yanılıyorsun. Salonumuza saldıran o değildi.
Ha?
Saldırgan bu tarafa doğru gitti. Uzun boylu, uzun saçlı, kötü bakışlı biriydi.
Ha, çok uzağa gitmiş olamaz.
Bu salona mı saldırdı? Herkese meydan okudu, öyle değil mi? Bu kesinlikle vahşi kanun kaçağı.
Aa, çocuk oyuncağıydı. Bana meydan okuyacak bir oyuncu bulacağımı ümit ediyordum ama maalesef olmadı.
Olduğun yerde kal.
Ha?
Batı spor salonuna saldıran sen misin?
Vahşi kanun kaçağı o mu yani?
Ben ona saldırı diyemem. Sadece küçük bir eğlence olsun istemiştim ama o kadar güçsüzlerdi ki onları bu halden kurtarmak için hepsini yenip geçmek zorunda kaldım.
Benim özel salonuma bunu nasıl yaparsın?
Bir dakika. Yoksa sen de mi o salonun üyelerindensin?
Bunu neden yaptın?
Neden mi? <laughs> Sebebini biliyor olman gerekir.
Nasıl yani?
Çünkü birinin bana yenildiğindeki o üzgün ve şaşkın şaşkın bakan yüz ifadesini görmeye bayılıyorum. Ağladıklarında titreyen çenelerini, akan burunlarını da öyle. Oh, tüylerim ürperdi.
Sen kötü birisin. Spor salonumuzu o yüzden mi yıktın?
Ne olmuş? BeyWheelz maçları elbette çok eğlenceli. Bir mücadele sırasında rakibini yendiğinde sadece güçsüzler bundan şikayet ederler. Ayrıca ben Dominators'ın bir üyesi olduğum için istediğim şeyi istediğim zaman yapmakta özgürüm. Anladın mı?
Ne dedin sen? Demek vahşi kanun kaçağı sensin. Başından beri Dominators üyesiydin değil mi?
Sen de şey değil miydin?
Tamam yeter. Bu çocuğu yeneceğiz.
Ha?
Yaptığını sana ödeteceğim. Ödeteceğim. Benimle şimdi karşılaşacaksın.
<laughs> Büyük Jake onunla çarpışacak cesarete sahip olduğunu düşünüyor. Bugünkü zaferlerimin keyfini yeterince çıkaramadım. Bu yüzden teklifini kabul ediyorum.
BeyWheelz'ın Bull'la tanış bakalım. Onun gücünü şimdi göreceksin.
Serpent'ımla tanışmadan böyle büyük sözler etmemelisin.
Aa, olamaz. Beni neden bunu yapmaya zorluyorsunuz ki? Hazır mısınız? Bu yere düştüğü anda maç başlar. Başlıyoruz.
Hadi fırla!
Hızlıymış. Fırla!
Sende az da olsa güç varmış. Şu an görebiliyorum.
Az da ne demek? Uçur onu bul.
Vay canına.
Bu daha hiçbir şey dostum.
Gerçekten güçlüymüşsün dostum. Ama yine de Dominators üyesiyle çarpışmak seni aşar.
Ah! Hı? Ucuz atlattı. Bul, karşı saldırıya geçiyoruz. İşte bu. Çok kolay oldu.
Dikkat et.
<laughs> Serpent'ı böyle yenebileceğini mi sandın yoksa?
Bu da ne böyle? O yerdeki şey de ne?
Dikkat et, daha hızlı. İstediğin gibi olsun, çok bilmiş. Başlıyoruz Bull. Özel hamle. Öfkeli boynuz. Ne? Nereye gitti?
Özel hamlen ne kadar güçlü olursa olsun rakibine çarpmadığı sürece hiçbir işe yaramaz. Serpent!
Ha?
Aa!
Çok iyi. Çok iyi Serpent. Onunla istediğin kadar oynayabilirsin.
Sanırım bundan çok keyif alıyorum ben.
Zavallı Bull.
Şimdi işini bitireceğim. Özel hamle. Zehirli ısırık.
Hayır, bunu yapma.
Aa.
Ha?
Yeter artık. Maç çoktan bitti.
Ha? Bull. Ha? Ha.
Dur.
Hı?
Senin kadar kötü birini bir sürü insanın önünde yenmeyi gerçekten de çok isterim. Güneş battığında şehirdeki BeyWheelz Stadyumuna gel, tamam mı? Seninle orada karşılaşacağız.
Sanırım başka seçeneğim yok. Ama sakın korkup kaçayım deme.
Sen de korkma sakın.
Bu yer benim için sadece bir salon değil. Burası benim için çok ama çok özel bir yer. Eskiden kontrolden çıkmış bir haldeydim. BeyWheelz maçı yapmak için hiçbir yanlış hareketten kaçınmazdım. Bütün salona kafa tuttuğum bile oldu. Yıllarca beni kimse yenemedi. Yoluma kimsenin çıkamayacağını sanıyordum. Ama sonra 100. rakibimi ararken buraya, Batı salonuna geldim. Ha.
Ama yenildim. Rakibim bu salonun o zamanki en iyi üyesi Antonio'ydu. Belki 10 defa çarpıştık ama hiçbirini kazanamadım. Bu salondaki herkesi yenmek için gelmeme rağmen Antonio bendeki ışığı gördü. Nasıl güçleneceğime ve becerilerimi nasıl geliştireceğime dair tavsiyelerde bulundu. İlk kez bana biri öyle davranmıştı. Diğer herkes benden korktuğu için uzak duruyordu. Ben de hep yalnız olacağımı düşünüyordum. O günden sonra bu salona çalışmaya geldim. Antonio bana çok iyi davranıyordu. Sadece Antonio da değil, salondaki herkes beni kendilerinden biri gibi görmeye başlamıştı. Burada BeyWheelz ve daha birçok şey hakkında bilgi edindim. Ve o süre içinde eskiden ne kadar kötü ve öfkeli olduğumun farkına vardım. Artık yalnız olmadığımı anlamıştım. Ama bir gün Antonio bir eğitim seyahatine çıktığı için burayı terk etti. Bu salonu da bize emanet etti. Bu salon beni yepyeni bir insan yaptı ve arkadaşlığın ne kadar değerli olduğunu öğretti. Buna inanamıyorum. Antonio'nun bize emanet ettiği bu özel yeri o çocuk yerle bir etti.
Ha, o zaman daha da güçlü olmak için çalışacaksınız. Bir daha böyle bir olayın yaşanmaması için.
Hı?
Madem burası bu kadar özel, o zaman onu korumayı öğrenin. Daha güçlü olun. Bazı şeyleri sadece güçlü olursan koruyabilirsin. Ben buna inanırım.
Daha güçlü.
Ama hepsinden önce bana şunu söyle. Neden bana bu sıkıcı hikayeyi anlattın sen ha?
Çünkü sen vahşi kanun kaçağı dedin, öyle değil mi? Vahşi kanun kaçağı Jake değil, benim.
Sen misin? Sen o musun?
Ortalıkta herkese sataşırken bana bu ismi vermişlerdi. Görünüşe göre hakkımda anlatılan hikayeler Jake'inkilerle ya da başka bir şeyle karıştırılmış.
Aa, yani bunca yolu boşuna teptim ha?
Peki sen neden vahşi kanun kaçağının peşindesin?
Dominators'ın mutlaka yenilmesi gerekiyor. Bunun için de güçlü oyunculara ihtiyacımız var.
Güçlü oyunculara mı? Sence ben de bir gün senin kadar güçlü olabilir miyim?
Bilmem ki. Bu ne kadar sıkı çalıştığına bağlı.
<laughs> Haklısın.
Güneş batmak üzere.
Hey, nereye gidiyorsun? Hey Leon! Vay canına.
Bakıyorum da kaçmamışsın.
Dominators'tan birini yenme fırsatı gerçek olmayacak kadar güzel. Bu fırsatı asla kaçırmazdım. Kaçırsaydım gece gözüme uyku girmezdi. Seni sadece yenmek çok sıkıcı olur. O yüzden işi daha da ilginç kılmaya ne dersin bakalım? Kaybeden bu şehri terk edecek ve bir daha da buraya dönmeyecek.
Peki emin misin? O zaman tamam. Bana göre hava hoş.
Ha? Bir dakika Leon, bu çok riskli.
Ha, ben hazırım.
<laughs>
3, 1, hadi fırla!
2, Bütün gücünle Serpent şimdi.
Üzerinden geç Leon.
Ben daha güçlüyüm dostum.
Göster gücünü. Şimdi onu yere indir.
İşte bu.
Serpent'ımı böyle bir saldırıyla yenebileceğini sanıyorsan fena halde yanılıyorsun.
Pekala, buna ne dersin? İşte bu Leon'un saldırı takımı.
Bunu dene.
Saldır Leon.
Serpent!
Neler oluyor?
<laughs> Serpent'ın pullarla kaplı lastik tekerleği yeri sıkıca kavrar. Ve bu sayede yere değmese bile mükemmel bir şekilde hareket eder. Sence de muhteşem değil mi?
Leon.
Hey, ne oldu dostum? Yoksa pes mi ediyorsun?
Sakın yapma.
Ha?
Sakın Leon'umla uğraşayım deme.
Muhteşem. İşte Leon'un gücü. Önemli bir şeyi korumak için kullandığı gücü.
İşte şimdi kızdım. Vakit geldi. Serpent!
Seni korkak yılan. Yine yerin altına daldı. Şu an karşı saldırı yapabilir mi?
<laughs> Sanırım bana karşı bile gelemiyorsun. BeyWheelz'ını paramparça edeceğim. Birazdan Leon'un yerden kalkamayacak dostum.
Leon!
Havaya zıplayarak saldırımdan korunmaya çalışıyorsun. İşte şimdi seni yakaladım. Ben de bunu yapmanı bekliyordum. Havadayken aşağıdan gelen saldırılara karşı savunmasız kalırsın. Özel hamle. Zehirli ısırık. Aa! Oyun bitti. Hiç de dedikleri gibi özel değilmişsin Estrella'nın acınası Leon'u.
Ha, beceriksiz.
Esas beceriksiz sensin.
Esas tuzağa düşen sensin. Özel hamle Aslan'ın Tayfun Duvarı.
Neler oluyor?
Bunu bilmiyor muydun? Toprak yukarıdan gelen bir darbeyi tamamen içine alabilir dostum.
Ha? Özel hamlemi bile bile istedi. Yukarı sıçrayıp saldırısını daha da güçlü kılmak için. Hadi kaç Serpent!
Artık çok geç. Saldır!
İşte bu kadar. Leon kazandı.
Benim zavallı Serpent'ıma inanamıyorum.
Evet, mükemmel.
Evet, işte böyle.
Gerçekten harika.
İşte bu kadar.
Evet, bu muhteşem.
Seni hiç unutmayacağım. Bu iş burada bitmedi. Seni uyarıyorum. Bir dahaki sefere daha iyi hazırlan. Beni duyuyor musun?
Harika, harika, acımasız Leon.
Beni daha ne kadar takip edeceksin?
Nereye gidersen git, senin peşinden geleceğim Leon.
Olamaz. Neden beni takip etme kararı aldın ki zaten?
Çünkü BeyWheelz kapışmasındaki başarından çok etkilendim. İstediğim şeyi koruyabilmek için güçlenmek istiyorum. Senin gibi bir oyuncu olmak istiyorum Leon.
Peşime takılarak daha güçlü olamayacağını biliyorsun, öyle değil mi?
Sanırım bu dediğinde haklısın. Buna kendi başıma hazırlanmam gerekiyor. Antonio, ben de bu şehri daha da güçlenebilmek için terk ediyorum. Tıpkı senin yaptığın gibi. Antonio. Ha? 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 Beni bekle. Leon, bekle. Bekle.
Görüyorum Şo.
Hı? Burası Las Vegas. Sence de burada güçlü oyuncular var mıdır?
Evet vardır. Bundan eminim.
BeyWheelz. BeyWheelz. BeyWheelz.